Kardeşler dizisinde neler oluyor? Sahne, annesinin arabasının çarptığı ve kızın hastaneye kaldırıldığı Afra ile açılır. Ambulansta yaşamsal bulgularına bakılır ve nabzının doksan, tansiyonunun doksan beş altmış olduğu ortaya çıkar. Hastanede Ömer, kuzeni Oğulcan ile konuşarak onu neşelendirmeye çalışır ve oralarda pek mutlu anlar yaşamadıklarını ancak çoğu zaman hastaneden mutlu ayrıldıklarını söyler. Ağlayan Oğulcan, Afra'ya her an bir şey olabileceğini ve sevdiği kızın başına bir şey gelmesini istemediğini ima ederek endişesini dile getirir. Kaza öncesi araları bozuk olan Gönül ve Şengül, tüm anlaşmazlıkları bir kenara bırakmış görünüyor. Tüm aile hastanede genç Afra'nın sağlığına dair haber beklerken, Şengül'ün tüm kinlerini bir kenara bırakıp Gönül'ün hayatının en zor anlarında onun yanında olduğunu ve onu teselli ettiğini belirtmekte fayda var. Bu sırada Akif, her ne pahasına olursa olsun ondan ayrılmak isteyen Suzan'ın dikkatini çekmek için yapım aşamasındaki bir binaya tırmanır. Ancak Akif, karısını kaybetmeyecek ve kendisine getirilmesini talep edecektir. Suzan geldiğinde Akif hoş geldin diyerek onu karşılar ve Suzan hemen oradan inmesini ister. Ve her zaman olduğu gibi Akif, onu kendisini dinlemesi için ikna etmeyi başarır ve kendisini eve kabul etmesi için yalvarır, ancak boşanma söz konusu olduğunda onu ondan ayrılmamaya ikna etmesi zor olacaktır. İlgili mesajlar. Her Şey Ailem İçin seksen ikinci bölüm özeti. Her Şey Ailem İçin seksen ikinci bölüm özeti. yirmi Mart iki bin yirmi üç bir nokta bir K. All for My Family seksen birinci bölüm özeti, on yedi Mart iki bin yirmi üç bir nokta altı K. Hepsi Ailem İçin sekseninci bölüm özeti dört Mart iki bin yirmi üç beş nokta yedi K. Kolejde bazı okul faaliyetleri vardır ve Asya, Aybike ile birlikte bu fırsatı değerlendirerek Ömer'i Susen'le barıştırmak için bir plan yaparlar ve komik bir plana başvururlar. Öğrenciler tiyatro odasında toplanır ve yeni bir etkinliğe hazırlanır. Önlerinde bir oyun oynayacaklarını düşündüren tiyatro kıyafetleri ve gereçler var. Karakterleri için doğru kostüm ve aksesuarları seçmeleri, karakterlerin nasıl görünmesi gerektiğini ve rolleri nasıl oynamaları gerektiğini hayal etmelerine yardımcı olmalıdır. Öğrenciler, karakterlere hayat vermek ve tiyatro etkinliğinin tadını çıkarmak için heyecanlı ve ciddi bir şekilde hazırlanıyorlar. Hazırlanırken, parça için ayrıntıları ve stratejileri planlayarak birlikte tartışır ve işbirliği yaparlar. Tiyatro odasındaki atmosfer, öğrencilerin yeteneklerini sergilemeye ve aynı zamanda eğlenmeye hazır olduklarını düşündüren enerji ve heyecandan biridir. Asya, konuşmalarını sağlamak ve yanlış anlaşılmaları gidermek için Ömer ve Suzan'ı kelepçeleyerek zor duruma sokmaya çalışır.
Aybike, iki aşığı baş başa bıraktıktan sonra Asiye'ye planlarının işe yaradığını ve iki kuzenin Ömer ve Susen'in şimdiden birlikte vakit geçirmeye başlamasından dolayı mutlu olduğunu söyler. Gidemiyorum, sanırım senden ayrılamam. Susen'i. Sınıfa geldiklerinde Susen, Ömer'e kelepçeli elini gösterir ve Ömer'e onu bırakamayacağını söyler ve Ömer onu bırakmak istemiyor gibi görünür. Başka bir sahnede Akif'e termal yelek satan bir çocuk giydiği yelek yüzünden alev alıyor. Akif yangını söndürmeye çalışırken paniğe kapılır ve yardım ister. Oğlan ayrıca yardım için çığlık atıyor ve sahne bir uçurumun üzerinde bitiyor. Genel olarak, fragman, karakterlerin oyunda birçok farklı konu ve ilişki ile karmaşık ve muhtemelen tehlikeli bir durumun ortasında olduğunu gösteriyor.